Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan ev yapımı baklava tarifi hazırladım. Kolay açılan hamuruyla bu nefis baklava tarifimi kesinlikle denemenizi öneriyorum. Bütün detaylarıyla hazırladığım ev baklavasını kolaylıkla yapabilirsiniz. Baklava tarifimin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum ve tarifimizin yapımına geçiyorum. Baklavanın önce şerbetini hazırlıyorum. Derin bir tencerenin içerisine 3,5 su bardağı toz şekeri alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitredir. Üzerine 4 su bardağı su ekliyorum. Sonra içerisine ince bir dilim limon ekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Ardından ocağın üzerine alıp kaynamaya başladıktan sonra bir 15 dakika orta gözde, orta ateşte kaynatıp ocaktan alıp ılıması için bir kenarda bekletiyoruz. Şerbet bekledikçe kıvam alır. Şerbetin kıvamı ne çok koyu ne de çok sıvı olacak ve gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak ve şerbetimiz hazır. Üzerinin yağını hazırlıyorum. Uygun bir tavanın içerisine 200 gram tuzsuz tereyağını alıyorum. Tereyağı sevmiyorsanız bunun yerine margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı yakmadan eritiyoruz. Daha sonra ocaktan alıp üzerinde oluşan köpüklerini alıyoruz. Baklavanın yüzeyinin parlak olması için de yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve ılıması için bir kenarda bekletiyoruz. Baklavamızın yağı hazır. Baklavanın hamuru için yoğurma kabına 1 çay bardağı su, çay bardak ölçüsü 125 mililitrelik klasik çay bardağıdır. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı limon suyu veya sirke, ben limon suyu kullandım. Yarım çay kaşığı kabartma tozu, bir fiske tuz atıp çırpma teliyle karıştırıyorum. Sonra yumuşamış bir yemek kaşığı tuzsuz tereyağı ekliyorum. Daha sonra elimle yağ biraz dağıtıyorum. Üzerine 3,5 su bardağı unu birkaç aşamada yavaş yavaş ekliyorum. Bir taraftan hamuru elimle karıştırıp toparlıyorum.
Hamuru güzelce toparladıktan sonra yaklaşık 3-4 dakika katlama ve yumruklama yöntemiyle güzelce yoğuruyorum. Kaliteli baklava için hamurun güzel yoğrulması önemli. Hamurun kıvamı yumuşak ve parlak, esnek bir hamur olmalı. Ve gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta hamuru yoğurdum. Sonra üzerini bir streçle kapatıyorum. 1-2 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa akşamdan yoğurun, sabah baklavanızı yapabilirsiniz. Hamur dinlenirse yufkanızı hem kolay açarsınız hem de daha ince açabilirsiniz. Dinlenen hamuru tezgahın üzerine aldım. Yağlı hamur olduğu için yapışma olmuyor. İsterseniz az miktarda un kullanabilirsiniz. Hamuru önce küçük parçalara böldüm. Daha sonra göz kararı eşit ceviz büyüklüğünde 12 tane beze yaptım. Bu hazırladığım hamuru küçük iki tepsi olarak yapacağım. Siz isterseniz bir tepsi yapabilirsiniz. Bezeleri un serptiğim tepsiye aralıklı yerleştirdim. Sonra üzerine bir streçle veya buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra bezelerin hepsini bol nişastayla fincan tabağı büyüklüğünde açtım ve tezgahın üzerinde hepsini biriktirdim. Tezgah üzerindeki açtığım nişastalı hamurumuzu tepsinin içerisine buzdolabı poşeti serdim ve açtıklarımdan üzerine yerleştirdim. Tekrar üzerini poşetle kapatıyorum. Bu şekilde sırasıyla yerleştirdim. Üzerini tekrar poşetle kapatıp 1 saat dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra yufkayı açma kısmına geçiyorum. Bol miktarda tezgahın üzerine ve hamurun üzerine bolca nişasta serpiyoruz. Hamurunuzu açarken nişastanın hamuru kurutmaması için ve kolay açabilmeniz için mutfağın camını ve kapısını kapalı tutarsanız kolay açarsınız. Önce hamuru genişletiyorum. Daha sonra oklavaya sarıp ortasına fazla elimizi bastırmadan yan kısımlara hafif bastırarak yufkayı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Ne kadar ince açabilirseniz o kadar baklavanız güzel olur. Yufkayı açarken her zaman yufkanın ön kısmından sarıyorum.
Sol kısma bırakıyoruz. Bu şekilde çevire çevire yufkanın yuvarlak ve eşit incelikte açılmasını sağlıyorum. 60 santim oklavamın büyüklüğünde yufkamızı açabildiğim kadar açtım ve bu inceliğe getirdim. Kenarlarında kalınlık varsa gerek duyarsanız kenardaki kalınlıkları da bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Bir bıçakla veya bir ruletle ortadan ikiye kesiyorum. İkiye kestiğim yufkayı yuvarlak kısımdan tam ortasından düz kısma doğru büzüyorum. İki uç kenarları ortada birleştiriyorum. Uçları üst üste getiriyoruz. Uç kısma ceviz yerleştiriyorum. Arzu ederseniz bunun yerine fındık, Antep fıstığı da yerleştirebilirsiniz. Cevizin üzerine kapatıp 2-3 parmak kalana kadar hafif dokunarak sarıyorum. Kalan uç kısmı sardığım kısmın üzerine bu şekilde kapatıyorum ve baklavamızın bu güzel şeklini veriyorum. Bezelerin 9 tanesini ikiye kesip bu şeklini verdim. 32 santim çapında yuvarlak borcam tepsiye yerleştiriyorum. Kalan 3 tane bezeyi de yufkalarımı açtıktan sonra 4'e böldüm. Şeklini verdim. 20'ye 25 santim olan borcama dizdim. Ve ikinci tepsi baklavamız da hazır. İki tepsi baklavamız hazır. Şimdi üzerine yağını dökme aşamasına geçiyoruz. Erittiğimiz ılık yağ bir fırçayla dilimlerin her tarafına gelecek şekilde bastırmadan sürüyorum. Kalan yağı da üzerine gezdiriyorum. Önceden ısınan 180 derece alt üst ayar fırında altı üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Kızardıktan sonra fırının ayarını 160'a getiriyorum. İçini çekerek pişmesi için daha sonra içini çekip güzelce pişen ev baklavamızı fırından çıkarıyorum. İlk sıcağı geçince baklava sıcak, şerbeti ılık olacak şekilde şerbetini veriyoruz. Kepçeyle gezdirerek üzerine döküyorum. Yarım gün veya bir gün şerbetini güzel çekmesi için bekletiyoruz.
Bekleyen, şerbetini güzel çeken baklavamız yemek için servise hazır. Dokusunu görmeniz için içerisinden bir tane alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Şerbetini de gayet güzel çekmiş. Ve bir bıçakla bölüyorum. Çıtır sesini duyuyorsunuz. Kesinlikle sizlerin de bu güzel baklava tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.